Evet arkadaşlar, herkese buradan selamünaleyküm. Birkaç gündür video atamıyoruz, kusura bakmayın. Malum biraz kafam yoğun. Dükkan sıkıntımız var. Dükkan yapmaya çalışıyoruz bir yandan. Hani daha büyük bir dükkan yapmaya çalışıyoruz bir yandan. Tek çalışıyorum, eleman yok, bir şeyler yok biliyorsunuz. Biraz kafam yoğun. İş yetiştirmeye çalışıyoruz. Ya yoğunluktan dolayı aslında video atamadım. Biraz iş sakinleşse video daha detaylı videolar atmaya çalışacağız. Neyse. Şöyle bir Honda Space'imiz var. 32.568 kilometrede. Orijinal mi derseniz orijinal bir kilometre arkadaşlar. Ve motorumuz 2012 model. Kafa granajı, sinyalleri zaten solukluğundan anlarsınız. Komple motorumuz orijinal arkadaşlar. Zır orijinal dediğimiz makine bu yani. Şimdi tesisatı falan ne durumda bilmiyorum. Sel altını falan kaldırdığımızda göreceğiz neyin ne olduğunu az, az buçuk. Motorumuzdaki sıkıntıyı bir abimiz alıyor. Bu da önceki sahibi zaten tek elden kullanmış. Yani tek kişi kullanmış ilk sahibi. Kısa bir dönem sanayi sitesi içerisinde kuryelik yapmış. Zeytin rahat dur Zeytin. Bacağıma tırmanıyor. Kısa bir dönem ev yemeklerinde ufak bir paket servis olayında çalışmış. Yine tek kullanıcı kullanmış. Motorumuzdaki sıkıntı, yağ değişimi yapmıştık biz bu motoru ilk alındığı zaman. 1200 kilometre falan yapıyor. Tahminimi söylüyorum. Sonra rampa çıkarken motorumuz gaz kesiyor, bayılıyor, bir şeyler kalıyor. Arızamız bu. Bu hareketi yapmanızı çok önermiyorum. Bir kere iki kere tamam deneme amaçlı basabilirsiniz. Çok zorlarsınız baş dinamosunu yakarsınız. Motorda bir gram yağ yok arkadaşlar. Sonradan yağ tamamlamışlar kilitledikten sonra ama iş işten geçmiş. Şimdi silindir pistonla mı artık kranka kadar gireceğiz mi? Bir bakalım. Bana kalırsa %90 bir silindir setiyle sübap lastikleri, sübap takımı gibi unsurlarla biz bu motoru toplarız gibime geliyor. %10'luk bir ihtimalle kranka gireceğiz. Çünkü motor çok aşırı sıcakken yağ koyulmuş, bir çatırtı çuturtu sesler gelmiş içeriden. O sesler gelir çünkü sıcak motora soğuk bir malzeme koyulduğu zaman. Dersiniz ki ya bir zarar olmaz. Zararı olur arkadaşlar. Sıcak malzemeye bir anda soğuk verirseniz balans yapar. Genleşme yapar, çekme yapar. Bunu işi gerçekten bilen ustalarımız, zaten izleyenlerden de ustalarımız var sağ olsunlar. İşi bilirler, çözerler. Gel hadi gel, omuzuma gel. Gel. Böyle fırsat vermiyor bize. Bir video çektirmedi. Bu da bizim maskot. Burada köpekleri kovalıyor kedi. Neyse. Kısacası böyle bir motorumuz var arkadaşlar. Şimdi bunu bir indirip dağıtacağız. Bakalım. Bize de sürpriz olacak. İçinden çıkan ne? Ben diyorum ki belki silindir setiyle kurtulur. Belki kranka girmemiz gerekebilir. Ben orijinal toplamak istiyorum bu motoru. Tabii araç sahibiyle de bir görüşeceğiz. Ne derse orijinal mi yan sanayi mi ona göre bir toparlama yapacağız. Video başlığı uzun oldu. Tekrardan kusura bakmayın. Çünkü malum yoğunluk var. Video atamıyoruz ve uzun süre video atamadığım için de biraz çenem düştü. Video başlığı bundan uzun oldu.
İzlemede kalın. Böyle devam edeceğiz bakalım. Ne oldu? Gel, gel, gel. Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, motorumuzun içini açtık. Görüyorsunuz daha orijinal böyle lastiği. Çok söktüğümüz Space'te şu lastik çıkmaz. Toz lastiği hani plastiklerin arasına girmesin diye. Silindirimiz, silindir kapağımız orijinal. Motorumuz tahmini olarak söylüyorum. Hiç açılmadan hani sübap ayarı dahi yapılmamış diyebilirim. Ve halen fabrikanın çektiği bu beyaz silikon var. Hani bunu dışarıda bazen bizim de kullandığımız oluyor. Fakat bu da öyle sıvı conta çekilmemiş. Yani görsele bakarsan. Ve motorun içine bir bakacağız. Horozlar falan ne durumda? Horozlarımızdan bir tanesi dağılmış arkadaşlar. Diğeri fena değil. Egzoz dağılmış. Hem fena değil. Kapağın içerisi falan. Görüyorsunuz değil mi? Hep orijinal hortumları falan takılıydı ya yerinde. Bayağı bir faydası var. Demek ki. Ya bir de bu motorların sübap ayarına gelelim. Bunlar kolay kolay sübap ayarı isteyen motorlar değil. Yani Türkiye şartlarında çok yoğun kullanıyorsanız çok nadir, binde bir belki, ama bunlar da normalde motor açılmadığı sürece yani uzun bir dönem sübap ayarı yapmazsınız. Motor da ne zaman açılır? Atıyorum 45 bin, 50 bin kilometre. Bazısında 100 bine gideni gördüm. Zincir kopar normalde. Zincir koparsa büyük hasar açar. Arabalardaki triger gibi düşünün yani. Sente kaçar, sübap çakar bir şeyler. Ama normalde bize zamanında servislerin, yani servis periyotlarında okuduğumuzda, öğrendiğimizde şey derlerdi. 50 bin kilometrede eksantrik zincir değişimi. 50 bin kilometre bandında eksantrik zincir değişimi yapılır. Ağır bakım olarak eksantrik zincir değişimi yapıldığında en azından zincirin kopma riski ortadan kalkardı. Bazı ustalarımız bu zinciri aparat var, patlatıyorlar. O aparattan bende de var. Bazı motorlarda kullanmak durumunda kaldığımız oluyor. Ama genelde zinciri hiç bölmeden tek parça yekpare halde krank keçesini sökersin hatta. Keçenin oradan hop mıknatıs yardımıyla bir şekilde çeker yukarı takarsın. Biz öyle bir taktik geliştirmiştik. Birkaç yapan ustamızda da örnek olarak görmüştük. Hani biz yaptıktan sonra görmüştük daha doğrusu, öyle söyleyeyim kısacası. Ama kimisi ustamız ne yapıyor? Ama burada patlatıyor zinciri, bir telle bağlıyor. Yeni zinciri çeviriyor içeriden, tekrar birleştiriyor. O sağlıksız. Aynı zamanda sıkarken baktı sıkışmış oluyor. Bunun en doğru, en düzgün ayarı hiç zinciri bozmadan sıfır zinciri alttan geçirip takabilirsiniz. Kimisi de der ki onun için motor açılıyor, krank ayırmam gerekiyor falan filan gibi şeyler. O krank ayırma muhabbeti, evet, Çin malı skuterlarda mecbur ayırıyoruz. Çünkü keçe yatağı çok küçük, oradan zincirin geçmesinin mümkünatı yok. Ama bunlarda gerek yok onun için. Ha, şimdi blok ayırıp bir dünya iş yapmaktansa tabii o daha kolay geliyor. Bazı motorlarda kullanıyoruz dediğim gibi.
Ama ben kolay kolay da bir Çin malı skuterın egzantrik zinciri olarak geldiğini şey yapmıyorum. O işten kaçmaktır işin açığını isterseniz. Normalde benim olayım zincir koptuysa motoru dağıtır, bir içini görürüm arkadaşlar. Kimi ustamız hani zincir dağıtır. Zincir kopar, uzar, atar, bir şeyler olur. Hemen senteye alır makineyi bir şekilde. Hemen zinciri buradan patlatır, değiştirir. Bir şekilde çalıştırır. İdeal bir ayar tutturur. Karbüratörlü makine çalıştıysa bir şekilde ayar tutturur, gönderir. O yanlış. Sağlıklı iş sökülür. Sübaplara bir bakılır. Kaçak var mı? Yamuk, eğiklik var mı? Sekmanlara bir kontrol edilir. Duruma göre bir conta takımıyla beraber toplanır. Neyse. Bak video çok uzun oluyor. İzlerken sıkılmayın diye söktükçe böyle parça parça analiz yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef kranga kadar gireceğiz. Hem perno sarmış, onun çözümü var ama kol boşluğumuz da çok. Balansına yine bakacağız ama gerek yok bakmaya. Sağlam bir işçilik istiyorsak kranga kadar gireceğiz. Duruma göre ya çıkma temiz bir krank takacağız ya da sıfır orijinal bir krank, orijinal bir silindir piston takacağız. Zaten yağ yakmaya inceden başlamışmış motorumuz, öyle çok kötü değil. Ama silindirimiz, her şeyimiz orijinal çıktı üzerinde. Yani açılmamış bir motor, ilk defa biz açtık. Şimdi dağıtacağız. Ondan sonra krankı falan kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çekemedik videoya detaylı olarak, kusura bakmayın. Bayağı bir yoğunduk bugün. Çok da gelen giden oldu. Muhabbet falan haliyle. Silindir kapağımız yine aynı. Silindirimiz değişti. Güzel bir şekilde topladık. Krankımız falan her şeyimiz hazır. Bir şekilde toplandı. Şimdi ayarlarımızı yapıp motoru kapatıp üzerine atıp bir marşa basacağız. Evet, motorumuzu güzelce dizdik. Bu bakalitleri yıkadık ama yine eski kalan çamur izleri ister istemez belli oluyor. Böyle güzelce yıkadık, temizledik, parlattık. Şimdi üzerine atacağız. Evet, malum geceye kaldık ama motorumuzu da bitirdik. Tesisat falan aynı böyle orijinal fabrikanın taktığı yerlerine tekrar geri takıldı. Öyle uydurma işler yapılmadı. Yani gaz yemesi de gayet güzel. Duman falan hiçbir şey yok maşallah. Tertemiz oldu. Şimdi koltuğumuzu falan montajlayacağız. Kontrollerimizi yapacağız. Ondan sonra toparlayacağız. Tabii yağlama kontrolünü falan da yaptık.